Ama dedim bakalım bir iki şey daha konuşalım. Ortaokul ikinci sınıftayken böyle teneffüste bir arkadaşım var, Kastamonlu. O da ortaokulda ikinci sınıfta. Aynı sırada oturuyoruz. Rıfat isminde. Dedim ki Rıfat, bu Kastamonu'da bize bir zat varmış. Herkesle görüşmüyormuş. Karakol karşısında eski bir evde oturuyormuş. Hediye almazmış. Sonra Mehdi diyorlar kendisine. Ya Mehdi, bu sen tanıyor musun böyle bir adam dedim. E bizim komşumuz dedi. Yok ya. <laughs> Allah Allah. Aynı sırada oturuyoruz. E nasıl bir adam? Çok iyi bir insan. E sen gördün mü? Görüyorum, bazı ara sıra gidiyorum, bazı hizmetinde bulunuyorum dedi. Senden de gidebiliriz dedi. Sonra bir gün kalktık. Kalktık gittik ziyarete. Eski bir ev. Yani şimdi dershaneleri görüyorum da hayrette kalıyorum. Palas diyorum. Dershaneler şimdi palas. Her şey var. Ne fakirlik var, ne bir şey. Her istediklerini buluyorlar. Öyle dershanede kalıyor kardeşlerimiz. Ne kadar fersah fersah ilerlemişiz. Gittik. Kapıda bir ip asılı, ipe çek, ipi çektik. Karakol hemen on metre ötede. Yani karakoldan falan hiçbir şey demediler. Kimse karışmadı. Biz doğru Rıfat'la kapıyı ipini çektik. Tahta merdiven yukarı ikinci kat. Birinci kat odunluk. İkinci katta iki oda var. O iki odadan birisinde üstad kalıyor. Tahta merdivenden ayakkabımızı çıkardık aşağıda. Tahta merdivenden yukarı çıktık. Sağ tarafta bir oda var. Odanın kapısını tıkladı Rıfat. Allah rahmet eylesin. İçeriden ses geldi. Ses gelince hemen ikimiz de odaya daldık.
Baktım karşımda hiç görmediğim bir zat. Başında sarık gibi bir şey var. Saçları biraz uzun, iri bıyıklı, gözünde gözlük, elinde kitap. Böyle gözlüğün üzerinden bize baktı. Bu kim dedi? Refat'a sordu. <laughs> Bu dedi benim mektep arkadaşım. Maşallah dedi. İsmin ne senin dedi. <laughs> Abdullah dedi. Maşallah dedi yine. Şöyle dedi, yakına gelin dedi. Böyle tahtanın üzerinde yerde ne sergi var, ne kilim, ne halı, hiçbir şey yok. Tahtanın üzerinde dizüstü oturduk. Üstada iki, iki metre, üç metre uzaklıkta oturduk. Aynı orada neler konuşmuşsak Üstadımız on ikinci sözün, on üçüncü sözün ikinci makamında yazıyor. Diyor ki cazibedar bir fitne içinde bulunan ve daha aklını kaybetmeyen bazı gençlerle bir muhaveredir. Söylendiği tarzda aynen yazıldı diye başlıyor. İşte başladı bizimle konuşuyor. Her konuştuğunu anlamıyoruz ama çok mühim, böyle ahiretten, kabirden, ahiretten bahsediyor. Birinci hemen konuşurken dedi ki şöyle dedi. Kabir var. Kabir var. Kimse inkar edemez. Herkes ister istemez oraya girecek. Herkes ister istemez oraya girecek. Oraya girmekte üç yol var. Birinci yol, o kabir ehli iman için bu dünyadan daha güzel bir alemin kapısıdır. Bak, en büyük müjdeyi veriyor. Ölümden korkuyoruz. Ölümden korkmaya lüzum yok diyor. İman et, bu dünyadan daha güzel bir alemin kapısı açılıyor diyor. Neyse ondan sonra